9 nokta nokta nokta. Bu ne demektir? Çokça gidiyor demektir. Biz bu sayıyı bilmediğimiz için buna n diyelim. Sonra her tarafı 10 sayısıyla çarpıyoruz. Bunlar 10 ile çarpılınca şu virgül bir tane yana kayıyor. Bu taraf ne oluyor? 9,999 nokta nokta. Karşı tarafı 10 ile çarptığımız için 10n oluyor. Bunu her matematikçi bilir. Sıkıntı yok. Normal ilkokul, ortaokula giden öğrenciler de bilir. Sonra bu sayımızı bir daha gelip hemen altına yazıyorum. Altına çıkarma işlemi yapacağım için virgüller aynı hizaya gelme zorunluluğu var. Buna da n dedim. Sonra taraf tarafa çıkardım. Bakın çıkarma yaparken şu 9'lar aynı hizaya geldiği için hepsi 0 oluyor. 9'dan 0'ı çıkardım, 9 yaptı. 10n'den bir tane n çıkardım. Bu da 9n yaptı. Her tarafı 9 sayısına bölüyoruz n'i bulmak için. 1 eşittir ne oluyor? N oluyor. Bak ne oldu? Dikkat ederseniz bu devasa gözüken sayımızın sonucu ne oldu? 1 oldu. İşte biz şunu söylüyoruz. Bu sayı buna dönüşüyorsa bu sayı artık yok. Bu da ne anlama geliyor? Siz şöyle 9 sona giden başka sayılar için de bunu yapabilirsiniz. Mesela kaç? 2,999 için de bu 9 buna bir tane veriyor. Bu da ne yapıyor? 3 oluyor. Bu da sayılar içinde yok oluyor. Dolayısıyla burada matematiğin aslında ya şöyle bir teoremi ortaya çıkıyor, ya matematik kurallarının bazı yerlerinde hatalar vardır. Bize öğretilenlerin dışında farklı bir matematik vardır. Ya da bu sayılar sayı doğrusunda yok oluyor ki sayı doğrusu da şöyle bir doğrudur. Şu şekilde ortaya 0 yazılır, buraya 1 yazılır, buraya eksi 1. Düz bir çizgi olduğu söylenir. Biz de diyoruz ki burada düz çizgi yok, buralarda boşluklar var. Az önceki bahsettiğimiz boncuklar gibi o sayılar ne yapıyor? Ortadan yok oluyor, 1'e dönüşüyor. Dolayısıyla bizim söylediğimiz sayı doğrusunun aslında söylendiği kadar düz bir çizgi olmadığıdır. Boşlukların olduğudur. Ya da matematik kurallarının tekrardan incelenmesi gerektiğidir. Diyelim ki 3,999 nokta nokta. Buna da biz n diyelim. Şimdi ne yapıyoruz? Her tarafı 10'la oluyor. Niye nokta nokta? 10'la çarptığımız için burası da 10n oluyor. Baştakini alta yazıyorum. Virgüller aynı hizaya gelecek. Bakın virgüller aynı hizaya gelecek. 3,999 nokta nokta. Burası da yine n yapıyor. Taraf tarafa çıkarıyorum. Buradaki çıkarmalarda 9'lar birbirini götürdü. Bu tarafta da 9n yaptı. Hop, bu n'i buraya bölme getiriyorum. 36 bölü 9. Bu da neye dönüştü? 4'e dönüştü. Demek ki n sayımız kaç? 4'tür. N sayısı 4 olduğuna göre bu sayı matematiğin içerisinde incelik var mıdır? Matematiğe yeni bir şey katabilir miyiz? Matematikte göz ardı edilmiş bir şeyler var mıdır gibi alanlar üzerinde fırsat buldukça Çalışmalar yapıyorum, araştırmalar yapıyorum. Kendim kaleme aldığım yazılarım oluyor böyle. İlkin bir soru keşfettim. Bir sayısından küçük en büyük reel sayı kaçtır diye. Onun keşfini yaptığım zaman inanılmaz bir mutluluk yaşadım. Hatta onunla ilgili ödüllü soru sorduk. İşte devamında son 2-3 yıldır da ilginç bir şekilde matematikteki bazı sayıların yok olduğunu gördük. Yani bunu soru işlerken çok umursamıyorduk aslında. Yani çok önem arz etmiyordu benim için. Çünkü karşımıza çıkıyordu ortaokulda, ilkokulda, ilkokuldan ziyade ortaokul kısmında ve lisede bu konu anlatılıyor öğrencilere. Detaylı bir şekilde anlatılıyor. Ama sonra böyle baktım, Allah Allah, sayıları yine incelerken ve matematiği, geometriyi incelerken dikkatimi çeken bir husus oldu. Matematikteki bazı sayıların yok olduğunu gördük. Bir dönüşüm gerçekleştiğini, bunun da keşfedildiğini, daha önceden keşfedilen bir kural olduğunu gördük. Bunu paylaşmak istedim. Yani matematik zannedildiği kadar içinde her şeyi barındıran bir durum olmadığını, tekrardan belki incelenmesi gereken bir bilim dalı olduğunu ben açıkçası böyle iddia ediyorum. Matematik tekrardan baştan ele alınması gerekebilir. Farklı sonuçlar ortaya çıkabilir. Çünkü bugüne kadar matematik kurallarıyla anlatılan bir sayının bir tane sayı değil bu arada. Ona benzeyen bir sürü sayı var. Bunlar sayı doğrusunda yok oluyor. Yok olunca peki bunlara ne oluyor? Yerine ne geliyor? Hani bu neye benziyor? Şöyle taşları düşünün. Yan yana konulmuş sayıları düşünün. Bu sayılardan bir tanesi hop kayboluyor. Ne oluyor? Orada bir boncuk dizilmesi veya boncuk gibi düşünsek daha sağlıklı olur. O boncuklardan bir tane sayı yok oluyor. Başka bir tanesi de yok oluyor. Diğeri de yok oluyor. Dolayısıyla boncuk şeklinde dizilmiş olan bir ip içinde boşlukların olduğu bir sayılar kümesi oluyor. Bu bizim çok dikkatimi çekti.
4'e dönüşmesi ne anlama geliyor? Bu sayı artık yok arkadaşlar. Yok olduğuna göre ne oluyor? Tekrardan sayı doğrusu üzerinde gösterirsek eğer, burası 0, burası 1, burası 2, burası 3. İşte gidiyor burası 3,5, burası 3,999. Bu ortadan yok oluyor. Hop neye dönüşüyor? 4'e dönüşüyor arkadaşlar. 4'e dönüştüğü için sayı doğrusu buradaki sayımız ortadan kalkıyor. Kalkınca şu sayı doğrusu zannedildiği gibi doğrusal içi dolu bir çizgi olmuyor arkadaşlar.